Borusan On Air'in yeni bir bölümüyle yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizin çok ama çok ilgisini çekecek bir yerdeyiz. Borusan Cat Gebze'deyiz. Bakmayın buradaki böyle sanayi görünümüne, hepinizin büyük merakla izlediği geleneksel iş makinesi izleme törenlerimiz vardır bizim, biliyorsunuz. O bütün makinelerin işte hepsinin yenilendiği, yapıldığı, tamir edildiği yerdeyiz. Borusan Cat Gebze'deyiz. İlk durağımız revizyon merkezindeyiz. Burası o kocaman iş makinelerine yeniden hayat verilen bir yer. Şimdi yeniden hayat verilmesi, o makinaların yenilenmesi aslına bakarsanız beraberinde birçok fayda getiriyor. İşte biz de o faydaları konuşmak üzere konunun uzmanlarıyla beraberiz. Elanur Altay'la ve Erkin Bulut'la sohbet edeceğiz. Ela Hanım'la başlayalım. Önce ne yapıyorsunuz burada? Kısaca bir onu dinleyeyim ben sizden önce.
Borusan Cat ailesine bir sene önce katıldım. Öncelikle onu söyleyeyim. İlk olarak yeni mezun programıyla katıldığım Borusan Cat bünyesinden sonra altı aydır Gebze Revizyon Merkezi'nde güç aktarma ve hidrolik bölümünde atölye mühendisi olarak çalışıyorum.
Peki ne yapıyorsunuz? Burada mesela motorlarını değiştiriyorsunuz, diğer ekipmanlarını değiştiriyorsunuz ve anladığım kadarıyla yeniden hayat veriyorsunuz, değil mi?
Evet. Endüstriyel makinaların ya da komponentlerin geliş nedenleriyle birlikte bunlar arıza, bakım olabilir.
Hı hı.
Komponentlerin burada sökümle ilk incelemelerimizi yapıp ölçüm ekspertiz birimindeki uzman teknisyen arkadaşlarımızla birlikte yeniden kullanılabilirliğini değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Burada da parçaların, yedek parçanın ya da komponentin yeniden üretiminin önüne geçerek gerekli onarımları yaparak, değerlendirerek komponente ve makineye aslında yeniden bir ömür kazandırıyoruz diyebilirim.
Hı, güzel. Şimdi o yeniden ömür kazandırma meselesinde de geleceğiz işin tasarruf bölümüne. Aslında bir nevi geri dönüşüm durumu da var burada ve karbon ayak izinin azalması durumu var.
Evet.
Daha az malzeme kazanma durumu var.
Evet.
Biraz da sizden dinleyelim onları. Ne gibi faydalar sağlıyor bu?
Evet. Aslında burada yaptığımız revizyon işlemlerinde doğrudan döngüsel ekonomiye, yani bu sürdürülebilirliğe katkısı anlamında yeniden kullandırma rehberlerimiz var. Bunlar üretici Caterpillar tarafından bizlerle paylaşılan ve bu yeniden kullandırma rehberlerine göre biz bu parçalara işte yeniden kullanalım, onaralım ya da son çare yenileyelim şeklinde kararlar alıyoruz. Ve burada yaptığımız işlemlerle özellikle üretimde işte bir motor bloğunu hayal ettiğimizde ki en çok büyük parçalardan biri bir motor bloğu, crankshaft, kritik parçalarda tekrar kullanarak aslında o parçaların sıfırın üretilmesi için harcanacak enerji ve diğer tüketimlerin önüne geçmiş oluyoruz. Bu da tabii günün sonunda o bahsettiğimiz karbon ayak izine katkı sağlıyor. Yine aynı şekilde özellikle iş yapış şekli olarak Reaktif yapıdan biraz daha proaktif yapıya geçtik. E, orayı çok kısa açmak istersek, reaktif dediğimiz arıza, hasar makinede veya bir e, motorda, ekipmanda meydana geldikten sonra müdahale edilen iş şeklini biz şu anda arıza hasar oluşmadan dijital teknoloji çözümlerimizle önlemeye çalışıyoruz ve bu da aslında aynı şekilde sahaya gitmeyi gerektirmeden ya da büyük hasarların önüne geçerekten o parçanın tekrar üretilmesinin de engelleyerek bir katkı sağlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Müneccim gibi. Ee, evet, evet, evet.
Heh, şimdi tam ona geleceğim. Şimdi bir dakika. Yapay zekayı çok acayip bir şekilde kullanıyorsunuz. Eski ustaların şeyleri vardır mesela. Benim de klasik otomobillerim var, oradan biliyorum. Ben tamirciye götürdüğümde motorun sesinden arızanın ne olduğunu anlar.
Evet.
İyi usta anlar gerçekten. İyi motor ustası anlar, bunu bilirim.
Evet.
Siz bunu bir de uzaktan yapıyorsunuz, öyle mi?
Evet, aslında
Yani motorun sesini dinleyerek, uzaktan dinleyerek yapay zekayla nasıl bir arıza olduğunu tespit ediyorsunuz uzaktan.
evet. Evet, aslında şöyle B O M üç yüz altmış diye bir uygulamamız var.
Hı hı.
Ee, bu uygulamamızda aslında müşterilerimiz tüm Borusan Cat'le ilgili parça satışı, servis, fatura kesimi gibi aslında bir makine almaya kadar uygulamadan kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Bu uygulamamız içerisinde bir bölüm var.
Hı.
Bunu illa Borusan Cat servis teknisyeni ya da birinin dinletmesine gerek yok. Direkt müşterimizin operatörü kendisi oradan ses kaydını uygulamaya yükleyerek bize ulaşmasını sağlıyor. Bu yapay zeka daha önceki o toplanan veriler ışığında gelen sesi karşılaştırıyor ve bir arıza tahminlemesi yapıyor. Ve bunu yüzde doksan altı doğruluk oranı gibi bir oranla yapıyor. Tabii bu uzun süren bir çalışmaydı. Yani iki bin on yedi iki bin on sekizlere kadar geriye gittiğimizde ben o zaman makine atölyesi mühendisiyken kendimin bizzat buradaki Viking bir diğer teknolojik uygulamamızla topladığım ses kayıtlarını iletmişliğim var. O aslında o biriken tüm ses kayıtlarını analiz ederekten bu işlemi gerçekleştiriyor ve siz büyük bir arıza meydana gelmeden ekipmana, e, müdahale etme şansı buluyorsunuz.
Hı hı.
Bu sayede. Tabii, tabii.
Şüpheleniyorsunuz mesela sesten. O sesi size gönderiyorum ben ve orada
Bir örnek, motor sesinden, evet, örnek veriyorum bir enjektör arızası var. Buraya müdahale etme şansınız var. Yakıt hattına müdahale etme şansınız var. Bununla ilgili başarı hikayeleri de var aslında. Yani özellikle bir müşterimizin filosunda bu sistem sayesinde yakıtındaki kirlilik tespit edilerek filonun kurtarılmasını sağlamıştık.
diyor bak, bravo.
Yani tabii bir makine arızasından tüm filoyu kurtarmıştık aslında.
Hı hı.
Bu tarz başarı hikayeleri de yarattı.
Müthiş.
Evet.
Bir de müneccim var dediniz.
Evet.
O müneccim nasıl bir uygulama? O da siz geliştirmişsiniz onu da.
Müne- Müneccim de yani zaten bunların hepsi şirket içerisinde Borusan Cat Ar-Ge ekibinin e, tamamen kendi imkanıyla yapmış olduğu aslında trademark'la alınan çözümlerimiz.
Hı hı.
E, Müneccim de aynı şekilde aslında bu Sound Diagnostic dediğimiz yani ses arıza çözümlemeden gelen o verileri analiz edip işte Commodore gibi diğer uygulamalarımızla beraber bizim kondisyon takip dediğimiz ekiplerimize veri sağlayan uygulamalarımız bunlar. O kondisyon takip ekiplerimiz de ilgililerle birlikte satış temsilcisi, servis mühendisleri, sürecin içerisinde yer alan tüm çözüm partnerleriyle bu makineleri önceden takip edip proaktif bir şekilde arızaları önlemeye çalışıyor diyeyim.
Ya müthiş gerçekten de, yani hani bozulmasını beklemeden önceden tahmin ederek önünü almak, o da tabii maliyette ciddi manada bir düşüş sağlıyor aynı zamanda.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Sürdürülebilirlikle ilgili de aynı zamanda ciddi bir avantaj sağlıyor. Peki bir soru daha. Şimdi bütün bunlar güzel. Sürdürülebilirlik çok iyi. Gerçekten de o parçanın yeniden üretilmesinin yaratacağı bütün enerji harcamasını hepsinin önüne geçiyor. Bunların hepsi güzel.
Peki kullanıcı olarak bana nasıl bir maliyet avantajı var? Yani yeni bir makine almak yerine bir makineyi yenilemek.
Evet.
Bunun nasıl bir avantajı oluyor?
Evet. Biz burada yaptığımız tüm revizyon işlemlerini sertifikalı olarak adlandırıyoruz. Yani C A T sertifikalı olarak gerçekleşiyor bu revizyonlarımız. Tabii özellikle böyle tekil komponentler dışında bizim komple makine revizyonlarımız veya komple sertifika revizyon dediğimiz seçeneklerimiz var. İşte güç aktarma organlarının komple revizyonu ya da hidrolik organların komple revizyonu gibi. Hı. Özellikle komple makine revizyonlarımızda makine bildiğiniz şasesine, son civatasına kadar sökülüyor. Özel işlemlerden, onarımlardan ve değişimlerden geçtikten sonra tekrar bir araya gelip yeni bir seri numarası, yani plaka gibi düşünebilirsiniz. Yeni bir seri numarası tanımlanarak sanki müşterimiz sıfır bir makine almış gibi bu makineye sahip olabiliyor. Tabii burada bir makinenin fiyatının yüzde ellisi gibi değerlendirebiliriz bunu mesela.
Yarı yarıya.
Oraya kadar çıktığı noktada harcayacağı paranın yarısına aslında yeni bir makine kazanabilir ve bununla ilgili de farklı çözümler de özellikle finansman anlamında ve diğer tarafta da çözümler geliştirmeye çalışıyor şirketimiz müşterilerimize.
Hmm, güzel. Şimdi bir de YouTube işi var ki onu hakikaten bir <laughs> söyleyelim çünkü iş makinesi seyretmeyi seviyoruz,
Evet.
Evet.
çalışmasını seyretmeyi seviyoruz ayrı.
Evet.
Ama bir de benim de merakım o. Yani bir makinenin tamamen böyle parçalarına ayrılması ve onun yeniden bir araya getirilmesi, yenilenmesi.
Evet.
Siz bunu da timelapse'le aynı zamanda baştan sona çekip Borusan Cat'in YouTube kanalında yayınlıyorsunuz, öyle mi?
Evet. Evet. Evet, YouTube kanallarımızda, diğer pazarlama ve marketing kanallarında bunları paylaşıyoruz. Sağ olsun o, o noktada pazarlama ekibimiz bizleri çok destekliyor. Burada yaptığımız işin aslında ne kadar değerli olduğunu ve nasıl bir yol izlediğini, tüm hikayesini anlatan videolar çekiyoruz.
Büyük emek var zaten.
Tabii YouTube kanalımızda birçok makinanın var. Bende yeri olan bir belki makineyi anlatabilirim. iki bin on sekiz yılında D yedi G model olarak adlandırdığımız bir dozer ki bu dozerin kabini yok. Yani bin dokuz yüz e, sanırım seksen doksanlı yıllara gidiyor makinenin modeli.
Bizim çocukluğumuzun e, dozer, <laughs> çocukluğumuzun inşaat dozerleri.
Tabii benden büyük bir makine. Evet, evet. Yani kabinsiz dozer.
Aynen öyle, tamam.
Kabinsiz dozer, üstünde herhangi bir operatör kabini yok. Bildiğiniz açık bir şekilde.
Evet.
Dışarıda bir tanesi var hatta. Onu o şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir e, kamu müşterimizin de aslında belediyemizin atıl olarak kenara bıraktığı bir makinaydı. iki bin on sekiz yılında bu bahsettiğim özel program sayesinde biz o e, dozeri baştan aşağı yeniledik ki eski ustalarımızın bu kara duman atıyor dedikleri dozerler bunlar.
Evet.
Yani hani o kara duman atarsa evet iyi çalışıyor denen dozerleri e, komple yenileyerek aynı zamanda üretim kapabilitelerimiz sayesinde de makineye yeni bir kabin yaparak müşterimize teslimini gerçekleştirdik.
Ha bir de kabinli olarak verdiniz yani.
Tabii kabinli olarak verdik o makineyi ve düşünün ki hani makine müşterimizin hurda sahasında yatıyordu ve bir oradan bir hikaye doğdu ve o makine şu anda müşterimizde.
Çalışır vaziyette.
Evet, evet, evet.
O bahsettiğiniz makine bizim çocukluğumuzun işte böyle Karadenizli müteahhit istilasının İstanbul'da <laughs> başladığı dönemde, ahşap binaların yıkıldığı, deli gibi apartmanların yapıldığı dönemdeki bizim bildiğimiz tek iş makinesi oydu zaten.
Evet.
O dozerle girilirdi. Dar sokaklar, e, orada yapılan kazılarda falan genelde o kullanılırdı.
Evet.
Sarı renkli, bildiğimiz ket renginde olan ket sarısı, öyle bildiğimiz bir dozer o.
Evet. Cat sarısı, evet.
Peki size bir sorum var.
Tabii.
Bu iş sahasında bir kadın olmak nasıl? Çünkü hani iş makinesi, işte bahsediyoruz, kepçeydi, oydu buydu falan, bütün bunların içinde, bütün bu iş sahasında bir kadın olmak nasıl bir duygu?
Benim düşüncem aslında Borusan Cat ailesi kadına çok alışkın. Yani burada çalışma arkadaşlarımız, teknisyen arkadaşlarımız kadın olduğum için kötü bir izlenim yaşamadım açıkçası.
Hı hı. Ne güzel.
Bu beni aslında gururlandırıyor ve mutlu da ediyor. Yani ben bir kadın mühendis olarak farklı sektörlerde de yer alabiliyor olmam, Borusan Cat'in buna imkan sağlıyor olması beni her işe geldiğim gün mutlu ediyor aslında.
Hı hı.
Burada yer aldığım için gayet iyi hissediyorum. Burada benimle birlikte çalışan bir sürü kadın çalışma arkadaşımız var. Bu sebeple herhangi bir problem yaşamadan aslında iş makineleriyle haşır neşir şekilde çalışıyoruz.
Peki hiç kullanmayı düşündünüz mü? İstediniz mi ya da böyle bir heves var mı?
Eğitim sürecimden bahsetmiştim. Aslında o programda biz iş makinesi <laughs> kullanmayı denedik gibi bir süreç oldu. Ama hani çalıştırma, yürütme gibi değil de en azından gerekli ekipmanlarla, eğitimlerle kabine oturma <laughs> şansım olmuştu.
Hı hı. Evet. <laughs>
Ama o bile bana çok iyi hissettirmişti gerçekten. Yani iş makinesi operatörlüğü eğitim ve ehliyeti de alabilirim bence bir gün.
Ya ne güzel.
Evet.
E,
Aslında burada güzel de bir şey var. Bir e, müşterimiz var e, feldspat alanında.
hı hı.
E, mermer müşterimiz kendisi. Onlarla Borusan Cat'in işbirliğiyle beraber güzel bir proje imza atıldı. Kadın operatör yetiştirme ve istihdam etme şeklinde ve şu anda sayısını net hatırlamıyorum ama bayağı bir kadın operatörümüz burada müşterimiz ve Borusan Cat işbirliğiyle eğitimler alarak operatör olarak çalışıyor.
İş makinelerini onlar kullanıyorlar.
Evet, iş makinesi kullanıyor. Evet.
Ne kadar güzel ya, müthiş. Ya bu şekilde destek verilmesi bir yandan çok güzel. Sizin mühendis olarak bu alanı tercih etmeniz ne kadar güzel aynı zamanda. Hakikaten e, çok iyi işler başarıyorsunuz. Çok teşekkür ederim ben. E, çok
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
güzel, çok keyifli bir sohbetti.
ederiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Borusan Cat Gebze'de revizyon bölümünde gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. C R C atölyelerindeyiz ve şimdi Sabri Can Locva ile konuşacağız. Biraz işin detayına gireceğiz aslında. Çünkü az önce bahsettiğimiz bu çok ekonomik olan, aynı zamanda sürdürülebilirliği çok destekleyen bu yenileme meselesi öyle kolay bir mesele de değil. Çünkü kocaman kocaman makinalardan bahsediyoruz. Bu makinaların parçaları da doğal olarak çok büyük oluyor ve bunların yenilenmesi için epey detaylı işlem yapılıyor ve o işlemleri burada yapıyorsunuz, değil mi?
Evet, doğrudur.
Ne yapıyorsunuz peki burada?
Burada iş makinelerinin komponentlerinin revizyonlarını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, herhangi bir komponentin tekrar kullanılması açısından bir ömür daha vermiş oluyoruz onlara.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de aslında sürdürülebilirlik açısından da aynı komponentlerin tekrar kullanılmasını sağlıyoruz.
Yani dolayısıyla mesela çok büyük bir parça, o parçayı yeniden üretme, onun yenisini alma, hem bunun maliyeti hem üretmenin maliyeti, bütün bunların yerine yıpranmış parçayı yeniliyorsunuz ve onun yeniden bir makinenin içinde kullanılmasını sağlıyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle yapıyoruz.
Hı hı.
Bu işlemi de şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Örnek veriyorum, komponentin üzerindeki ölçülerde bir problem olması, hasarlı olması durumunda ilgili teknolojilerimizle, kaynak teknolojilerimizle, tezgahlarımızla tekrardan bu işlemleri onararak, makinalara takarak hatta bir veya iki veya üç defasında da tekrar bir ömür veriyoruz komponentlerimize.
Hı hı. Hı hı.
Ek olarak da müşterilerimize şöyle bir hizmet sunuyoruz. Yapmış olduğumuz onarım sonrası komponentlere de Sıfır parça gibi tekrar bir garanti prosedürlerimiz var.
Hı.
Garanti veriyoruz. Hani bu şekilde de bir hizmet sunduğumuz noktada var.
Büyük parçaların, örneğin işte motor bloğu gibi mesela parçaların siz böyle yüzeyini tamamen yeniliyorsunuz ve aslında ekliyorsunuz gibi üstüne, değil mi? Öyle öyle bir işlem yapıyorsunuz yani.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Arkamda görmüş olduğunuz bu arada tezgahımızda da büyük bir güç sistemi motorumuz şu anda bağlı.
Hı.
Örnek veriyorum, motor blok yüksekliğinde düşme olması durumunda tekrar bir kaplama metodolojisiyle kaplama işlemi yaparak bu tezgahlarla da ilgili finish ölçülerine getirdikten sonra görmüş olduğunuz devasa boyutlardaki komponentlere tekrar bir ömür veriyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bu ebattaki bir çelik konstrüksiyon için, döküm konstrüksiyon için de bir ömür oluyor. Özellikle bunu diyebilirim.
Tabii burada sadece biz şimdi iş makinesi deyince hep aklımıza bizim böyle kepçeler, mekçeler falan geliyor ama burada çok büyük Cat'in aynı zamanda jeneratörleri de var.
Evet.
Çok büyük jeneratörler ama gerçekten de çok büyük yapılara enerji veren jeneratörler ve o jeneratörlerin içindeki motor blokları içinde ve motor parçaları içinde aynı şeyi yapıyorsunuz burada.
Evet, benzer uygulamaları yapıyoruz. Daha detaylı olarak da söyleyebileceğim motor bloklarının özelinde de çatlak olma durumlarında, tekrar kullanılabilir noktasında da farklı teknolojilerimiz mevcut tesisimizde. Bunları onararak kaliteli uzman teknisyenlerimizle, kalite kontrolcü arkadaşlarımızla gerekli kontrollerini yaparak müşterilerimize tekrar kullanması için bir fırsat veya hizmet sunuyoruz.
Hı. Maliyeti azaltıyorsunuz.
Tabii ki.
Orada sunduğunuz <laughs> fırsat aslında bayağı cebe de iyi gelen bir fırsat tabii yani.
Evet, aslında en büyük fırsat bu. Kesinlikle evet.
Tabii atık azalıyor bunun yanında aynı zamanda.
Evet.
Yani çevreye ciddi manada katkısı olan bir iş yapıyorsunuz bir yandan.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum sizi ve çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Borusan Cat Gebze'de teknoloji odasındayız. İş makinesinde ne teknolojisi demeyin. Teknolojinin geldiği yer gerçekten inanılmaz. Oturduğunuz yerden, bizim bulunduğumuz yerden ya da firmanızın merkezinin bulunduğu yerden, örneğin İstanbul'daysanız Kars'taki bir iş makinesini kullanabilir misiniz? Evet, kullanabilirsiniz. Bunu da yapmışlar, bunu da geliştirmişler ve biz bütün bu teknolojik gelişmelerle ilgili Armağan Karakaş'la konuşacağız. Sadece bu da değil, bir sürü şey yapıyorsunuz burada ama bundan başlayalım. Bu çünkü gerçekten çok enteresan. Tepkime süresi, burada ben oynattığımda direkt orada bu makine hareket edebiliyor mu? Bunları nasıl çözüyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Tabii hemen başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bahsettiğiniz gibi teleremote teknolojisi iş makinesi kullanım sürecinin geleceği aslında.
Hı hı.
Otonoma giden bir yolculuk.
Hı hı.
Semi-auto dediğimiz sistem. Nedir teleremote? Güvenli bir ortamda uzaktan makineyi kontrol edebildiğimiz sistemler. Az önce söylediğiniz burada önemli olan nokta milisaniye hassasiyetinde eş zamanlı makineyi kontrol ettirmek.
Hı hı.
Ve şu anda biz de bunu burada gerçekleştirebiliyoruz. Normalde böyle bir şey için yüksek band genişliğindeki internet altyapısının olması gerekiyor sahada.
Evet.
Ve biz bunu yaptığımız ortaklıklarla beraber private beş G ağlarla dünyanın neresinde olursanız makineyi prosedürler izin verdiği sürece takip edip bunu yönlendirebiliyoruz. Burada önemli tabii hususlar var açıkçası. Genelde sorulan sorular arasında. Peki bu görüntüyü nasıl net alıyorsunuz? Veya bu görüntünün üzerine bir çamur gelirse, kötü niyetli biri gelip de onun üzerine sprey sıkarsa kameradan gördüğünüz şeyleri nasıl gerçekleştiriyorsunuz diyor. Burada da çok güzel bir durum var. Self-cleaning kameralar kullanılıyor sistemde.
Ha.
Self-cleaning kamera dediğimiz olay, makinenin kamerası kendi kendini temizleyebiliyor. Ama nasıl temizliyor? Lensini tıraşlayarak. on senelik ömürleri olan, evet, her seferinde ve içerisindeki yapay zeka desteğiyle beraber asla siz bir görüntü kaybı yaşamadan uzaktan bütün bu temizlikleri yapıp makinenizi çok hassas bir şekilde milisaniye hassaslığında kullanabiliyorsunuz.
Öyle mi? Ya müthiş. Şimdi ben bu kısmına kadar düşünmedim açıkçası. Benim düşündüğüm şey şuydu ya da merak ettiğim şey şu aslında. Bunun ne avantajı var? Yani ben Kars'taki ya da ne bileyim ben Erzincan'daki ya da ne bileyim ben Antalya'daki bir şantiyenin içindeki ya da inşaat alanının içindeki ya da maden sahasının içindeki bir iş makinesini niye buradan İstanbul'dan kullanayım ben? Ne avantaj sağlayacak bana?
Güvenlik için bir yenilik. Aslında yenilik değil, bir dönüm noktası.
Hı.
İş güvenliği açısından tahmin edersiniz ki madenlerde veya işte çok tehlikeli anlarda çok sıcak fırınlara malzeme bırakan iş makineleri için çok tehlikeli ortamlar yaratıyor. Bunun tamamen izole edilmiş, kliması açılmış, önüne servisin geldiği bir ortamda operasyonunuzu gerçekleştirebilecek hale geleceksiniz. Ve de şöyle bir şey var. Kabiliyetli operatör bulmak da çok sıkıntılı ilerleyen dönemlerde.
Hı.
Biliyorsunuz artık küçük çocuklar dahi simülasyon oyunlarını çok rahat bir şekilde oynayabiliyorlar.
Ya evet, evet doğru.
Yani bu da şu anda bizim öngördüğümüz konular arasında. Nasıl ehliyetler manuel, otomatik diye ayrıldı? Önümüzdeki süreçlerde belki teleremote operasyonları ve normal operatör operasyonları da gerçekleştirebilecek bir konuma gelecek.
Belki. Hı hı. Yani aslında biraz daha aşina olduğu için insanlar söylüyorum. Bu İHA'lar, insansız hava uçakları nasıl kontrol ediliyorsa bir merkezden aynı sistem yani aynı mantıkla uzaktan bu iş makineleri de kontrol edilebiliyor yani.
Tabii evet, orada G P S devreye giriyor. G N S S dediğimiz konumlar devreye giriyor.
Evet, doğru.
Aslında birazdan teknoloji odasında bahsedeceğim konulardan bir tanesi de o. Yani şirket politikamızı zaten biliyorsunuz. Daha iyi bir dünya için çözümler üretiyoruz.
Hı hı.
Bugün buradaki olan odadaki her şey aslında şirketimizin yenilikçi çözümlerinin örnekleri ve müşterilerimize sunduğumuz kısım.
Hı hı.
İşte Teleremote'dan bahsettiğimiz gibi keza gene makine kontrol, konumlama sistemleriyle beraber otomatik yapılabilen operasyonlar gerçekleştiriyoruz.
Hı.
Ve bu da sürdürülebilirliğe çok büyük katkı. Yani yakıttan ortalama yüzde otuz gibi tasarruflar sağlayarak operasyonları çok daha hızlı yapabiliyor artık müşterilerimiz.
Ve çevreye daha az zarar vermiş oluyorsunuz aynı zamanda.
Tabii tabii. Keza gene duymuşsunuzdur, arkadaşlarım çok kez söylemiştir. Şirketimizin bir dijital ikizi var.
Hı hı.
U üç yüz altmış uygulaması ve yapay zeka desteğiyle beraber herhangi bir arızayı dinleterek arızayı tespit edebiliyorsunuz.
Ya o müthiş bir şey gerçekten. Yani Yapay zekanın o noktaya gelmesi gerçekten çok enteresan.
Evet.
Eskiden motor ustalarının aslında böyle dinleyerek tespit ettiği arızayı siz artık yapay zekaya yaptırıyorsunuz yani.
Evet, yani ve bunlar gerçekten yatırımlarla beraber burada kendi arkadaşlarımızın yaptığı, yani Teleremote ve Line of Sight dediğimiz remote kontrolde de keza tamamen Türkiye'de yapılmış ürünler bunlar.
Hı hı.
Ee, aynı şekilde Metaverse ortamımız var. Yani burada toplantılar yapabildiğimiz gibi müşterilerimiz showroom'u gezip oradan alışveriş yapabiliyor. Belki bugün çok yaygın değil ama hepimiz çocuklarımızdan biliyoruz. Önümüzdeki süreç bunların dahiline girecek.
Hı hı.
Özetle söylemek gerekirse daha iyi bir dünya için çözüm üretiyoruz. Müşterimize anahtar teslim, projelerini daha hızlı yapacakları, daha güvenli yapabilecekleri, daha sürdürülebilir bir ortamda yapabilecekleri, sadece makine satan ve ona bakım yapan bir firma olmanın dışına çıkıp onlara uçtan uca çözümler üretmeye çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı. Yok, gerçekten de ben teknolojinin işi bu kadar girdiğini bilmiyordum. Bazı sektörlerde hakikaten çok şaşırtıcı oluyor bu. Traktörlerde biliyordum mesela G P S teknolojisiyle otomatik olarak tarlaların sürüldüğünü ama artık işin iş makinalarında da bu noktaya geldiğini, o kazıların konumlamayla otomatik bir şekilde yapıldığını bilmiyordum gerçekten de. Müthiş bir şey.
Tabii yani uzaktan I O T sistemlerimiz keza makinalara taktığımız bütün filonuzdaki makineleri uzaktan takip edebiliyoruz şu anda. Yani aracınıza bir tane I O T box taktığımızda neredesiniz, ne yapıyorsunuz, hangi arıza kaydında bunların hepsini uzaktan takip edip bunların öncesinde hasarlarını tespit edip size raporlar sunabiliyoruz açıkçası.
Hı hı. Bu müneccim dediğiniz bir uygulama vardı, değil mi?
Tabii, evet, evet.
O da benzer bir uygulama ve olabilecek arızalara karşı önceden tahminde bulunuyor.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Ve öncesinde önlem alınmasını sağlıyor. Ya gerçekten müthiş. Yaptığınız işte burada hakikaten müthiş. Tebrik ediyorum size ve çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Borusan On Air'in bu bölümünde Borusan Cat Gebze'deydik. O koca koca makinaların nasıl yenilendiğini gördük. Sürdürülebilirliğin ne kadar önemli bir şey olduğunu gördük. Uzaktan o makinaların nasıl idare edilebildiğini, hatta arızalarının sadece ses dinlenerek nasıl tespit edildiğini gördük. Hakikaten çok ilginç bir deneyimdi hepimiz için. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.